Sana altı şey söyleyeceğim. Bu altısından bir tanesini yapmaya gücün yetiyorsa işte o zaman günah işleyebilirsin. Bir Müslüman da diyecek ki günahla baş başa kaldın. Şu İbrahim bin Ethem Hazretleri'nin önerisine bir bakayım. Şu altı maddeden bir tanesini yapmaya gücüm yetiyorsa istediğim günahı işleyebilirim diyebilirsin işte o zaman. Neymiş peki bunlar? Diyor ki evvela Allah'ın vermiş olduğu rızkı yemeyeceksin. Çünkü rızkı veren Allah, seni besleyen, doyuran Allah. Cenab-ı Hak nankörlüğü affeder mi? Bir baba olarak, bir patron olarak çalıştırdığınız bir işçinin size saygısızlık yapmasını, emrinize itaatsizlik yapmasını kaldırabilir misiniz? Ne dersin ya, senin rızkını ben veriyorum dersin. Bir vesile olduğun halde. Evladına kızarsın. Nasıl asi olursun bana ya, yemedim, içmedim, yedirdim, içirdim dersin. Peki Cenab-ı Hak rızkı veren Allah değil mi? Günah işlediğimizde Cenab-ı Hak bize ey kulum verdiğim rızkı yediğin halde bunu nasıl yaptın dediği anda ne diye cevap verebiliriz? Kendimizi savunma şansımız var mı? Bunu başaramadık, gücümüz yetmedi. O zaman günahtan uzak durduk. İki neymiş? Günah işleyeceğin zaman diyor Allah'ın mülkünü terk et. Oradan bir çık. Nerede günah işleyeceksin? Yani sen evinin içerisinde, kendi iş yerinde, kendi makam odanda çalıştırdığın bir işçinin sana karşı gelmesini, artistlik yapmasını tahammül edebilir misin, kaldırabilir misin? Evde evladın, yaşı kaç olursa olsun takmıyor sana, asi oluyor, karşı geliyor sana. Ne diye tepki verirsin? Git evimden, çık odamdan, istediğin yerde ne yapıyorsan yap. Bu karşılığı verirsin. İşte günah işlemeyi arzu ettiğin zamanda Allah'ın mülkünden çıkacaksın Müslüman. Öyle bir yer bulabiliyorsan, karşı geldiğinde sana müdahale etmemesi, seni cezalandırmasını istemiyorsan o mülkten çıkacaksın. İstediğin yerde işle. 3 diyor, Allah'ın seni göremeyeceği bir yerde günah işleyeceksin. Bunu da yapabilir misin? Cenab-ı Hakk'ın görmediği bir yer olabilir mi? Mümkün mü böyle bir şey? Allah'ın görmediği yerde ne yapıyorsan yap. Ama Cenab-ı Hak karanlık gecede kara taşın üzerinde yürüyen kara karıncanın yürüdüğünü görür, ayak seslerini işitir. İçimizden, kalbimizden ne geçireceğimizi, getirdiğimizi Cenab-ı Hak bunu biliyor.
Bunu da yapamadık. Buna da gücümüz yetmedi. 4. Azrail diyor, ölüm meleği sana geldiğinde ya dur arkadaş, helalleşeceğim insanlar var, bana az bir zaman tanı dediğinde tamam sana 5 dakika zaman diye izin alma şansın varsa diyor istediğini yap. Ölüm geldi, ben ölmek istemiyorum, ölmeyeceğim deyip dayanabilen bir insan var mı? Yok. Bunu da yapamıyoruz. 4 de gitti. 2 madde kaldı, belki birinde kurtaracağız. Sual melekleri diyor. Kabirde sual sorulacağız değil mi? Buna inanıyoruz. Kabir suali hak. Bunu inkar etmekle kimse bir şeyi kurtaramaz. Oraya vardık. Niçin Allah'a asi oldun? Melek sual sordu. Ne diye cevap vereceksin? Niye namaz kılmadın? Niye işinin hakkını vermedin? Ne diye cevap verebilirsin? Cevap verme şansın var mı? Ya da meleklere şunu deme şansın var mı? Ben cevap vermiyorum kardeşim. Gidin patronunuz gelsin haşa diyebilir misin? Böyle bir şansın da yok. Kıyamet gününde diyor, mahşer meydanına toplandık. Cennetlikler cennete, cehennemlikler cehenneme denildiğinde, hayır ben de cennete gideceğim, ben de onların arasına katılıyorum deme şansın varsa, bu kadar gücün, kuvvetin varsa diyor, istediğin zaman istediğin günahı işleyebilirsin. İşte bunların hiçbirini yapamayacağımız için günah ile baş başa kaldığında bir Müslüman şunu düşünecek. Ya bu keyif, bu zevk, bu haram, helal, her neyse yapacağım, yiyeceğim bu şeyin bana vereceği keyif ne kadar sürer? 3 dakika, 5 dakika, 10 dakika. Bir gün boyunca keyif alan, zevk alan bir adam göremez. Sonra Allah'a asi olduğun için cezayı hak ettin.